Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine bugün güneş koruma kremi yaptım. Güneş koruma faktörlü olan bu kremimiz aynı zamanda güneş öncesi ve güneş sonrası da kullanabiliriz. Güneş yanıkları oluştuğu zaman cildimizde o acıları dindirme amaçlı duş sonrası da uygulayabilirsiniz. Ve aynı zamanda ben güneşe çıkmıyorum ama benim de kırışıklarım var, bana da bir krem önerir misin dediğinizde bu kremimiz tam üç işe yarıyor. Kırışık giderici gündüz kremi olarak da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı dolusu keten tohumumuzu ve bir fincan suyumuzu cezvemize alıp ocağımıza götürüyoruz ve tamamen jel kıvamı alana kadar kaynatıyoruz. Bakın bu şekilde oldu ve bunun ilk sıcağı çıktıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu Hindistan cevizi yağı ekliyoruz. İçerisine ekledikten sonra bunun tamamıyla erimesini ve jelin de tamamıyla soğumasını bekledikten sonra tülbent yardımıyla güzelce bunu süzeceğiz. Bu aşamadan sonra kullanmış olduğunuz tüm malzemelerin kuru ve steril olmasına önem gösterin arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bunu güzelce çözündürdükten sonra jelimiz soğudu ve bunu temiz olan tülbentimle kuru olan bir kabımın içerisine güzelce bir aktarıyorum. Dilerseniz bir losyon şişesi içerisine, dilerseniz küçük bir şişenin içerisine de koyabilirsiniz. Bu şekilde bunu süzüyoruz. İçerisinde yağ olduğu için keten tohumu jeli biliyorsunuz biraz zor çıkar. Yağ olduğu için bakın hemen küçük bir dokunuşla rahatlıkla keten tohumumu tülbentimden geçirmiş oluyorum. Ve bu geçirme işleminin ardından bu keten tohumu jeli ve Hindistan cevizi yağını ilk önce rondomdan güzelce bir geçiriyorum. Şöyle bir beş dakika kadar karıştırıyoruz. Rondosu olmayan arkadaşlarım bu aşamada çatalla iyice bir çırpabilirler ya da bir mikserden yararlanabilirler. Bunun çünkü iyice birbiriyle özleşmesi gerekiyor. Yani yağ ve jel birbirine iyice geçmesi için bunu güzelce bir karıştırıyoruz. Keten tohumunun içerisinde biliyorsunuz ki balıktan bile daha fazla omega üç yağ asitleri var. Bu da cildimiz için inanılmaz faydalı arkadaşlar. Mükemmel bir güneş koruma kremi. Tam sezonu iken bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu şekilde şimdi bunu iyice çırptıktan sonra sadece iki tane daha malzeme ekleyeceğiz ki bunlar da birçoğumuzun evinde bulunan malzemeler. Şimdi hemen bu aşamada bakın bu şekilde ikisi e, tek başına bile kullanılabilir ama içine aloe vera jeli de ekleyip bunun etkisini daha da arttırıyoruz. Bir yemek kaşığı dolusu aloe vera jelimi ekliyorum. Ya da dilerseniz bitkisinden de yararlanabilirsiniz bu aşamada. Bitkisinin de yandaki dikenlerini kesip şimdi bu arada hemen bir yemek kaşığı da zeytinyağı, bunu iyice dördünü güzel bir çırpıyoruz.
Ee, nerede kalmıştık? Aloe vera jelinin bitkisini güzelce yıkıyoruz. Yanlarındaki dikenlerini çıkartıyoruz ve bir peçete koyup altına dikey pozisyonda o şekilde onu bekletiyoruz arkadaşlar. Sarı suyu, yani zehiri diyoruz ona. Onu akıttıktan sonra bunun içerisine atıp kabuklarıyla birlikte güzelce bir rondodan geçirin. Evet, kremimiz hazır bakın. Şahane de bir dokusu var. Tam bir losyon kıvamında ve sizlere tavsiye ediyorum bunu. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Her tarifimde söylediğim gibi bileğinizin iç kısmına sürüp alerji testi yapmayı unutmayın. Eğer herhangi bir sorun olmazsa kullanabilirsiniz. Malzemelerden herhangi bir hassasiyetiniz varsa kullanmayınız. Herhangi bir cilt sorununuz varsa doktorlarınıza danışmadan kullanmayınız. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar.